Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz. Şimdi <clears throat> kurbağalar ve küçük bozu bir şey bir şey diyor arkadaşlar yani. Yükleniyor. Arazi oluşuyor. Oo, nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Ölümüzden her bela geldi peş peş. Haydi oynayalım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bir şey oldu. Cam niye kırıldı? Elim indi de o yüzden. Arkadaşlar, kedilerim var evde, kuşlarım falan var. Atlarım, ineklerim, koyunlarım var. Köpeklerim de var. Uçalım arkadaşlar. Niye uçulmuyor? Bakalım. At ahırımıza girelim. Bu erkek attan birisi arkadaşlar. Ben erkek atları, kız atları ayırdım. Aygırlarla atları. Aygır erkek at. Şöyle. Bunlar at. Buradaki gördüğünüz. Ne oluyor? Buradaki gördüklerinizde erkek. Daha var. O da erkek de o dışarıdaki. Benim bir tane daha var. 4 tane daha. Onlar şeyde. Onları size şimdi gösteririm.
Evet arkadaşlar, o atlarımı ben yavruyken şurada ben güzel atlar çıkarmak için yumurtasını atları vurdum oradan. Atları vurdum derken yani at yumurtalarını oraya attım. Oradan yavru mavru çıktı. Ben de oradan yavru tuttum. 4 tane. İşte o yavru atların yeri. Şimdi büyüdüler az. Daha getirdiklerimde annelerinin karnından neredeyse yeni doğdulardı. Öyle düşünün. Bu kadar küçük. Evet, bunlar arkadaşlar. Videomu kapatıyorum. Hepinize hoşça kal. Hepinize hoşça kal. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.